Onların rekorları da başkalarının hayallerini süslüyor. Virüs tüm dünyada sanat ve özellikle de müzik etkinliklerine çok darbe vurdu. Ama bazı gruplar, bazı sanatçılar, özellikle gençlere hitap edenler bu dönemde de izleyicilerle buluşmanın bir yolunu buluyor. Onlardan en başarılısı BTS. Son konserlerinde öyle bir izleyici sayısına ulaştılar ki rakipleri bir hayli kıskandı.
BTS kendi rekorunu kırdı, online olarak verdikleri konser 1 milyon izleyiciye ulaştı. Güney Kore pop müziğinin gözde grubu BTS pandemi süreci nedeniyle konserlerini sanal platforma taşımıştı. Daha önce de online konser veren grup Bang Bang Con konseriyle 756 bin seyirci sayısına ulaşmıştı. Bu konserle en çok izlenen canlı yayın müzik konseri rekorunu kıran grup Guinness Rekorlar kitabına girmişti. Grubun rekoru kırıldı. Yeni rekora ulaşan da yine kendileri oldu. Map on the Soul on E isimli konser dünyanın dört bir yanından 1 milyon kişi tarafından izlendi. Konserin yapım maliyeti ise önceki konseri tam 8'e katladı. Konser için 4 büyük sahne hazırlandı. Hayranların grup üyeleriyle iletişim kurması için de 6 farklı ekran kuruldu. 2 gün süren konserde BTS milyonlarca etkileşim aldı. Bilet satışlarından da yaklaşık 350 milyon lira gelir elde etti.